Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere Ankara Execute'den bahsedeceğim. İlk başta burada hizmet durumu var. Şu anlık grafik tasarım ve motion F X yapıyorlar. Modellemeyi yapmıyorlarmış artık. Kısımda devamlı müşterileri var. Çoğunu da biliyorsunuzdur zaten. Bayağı tanınan sunucularla iş yapıyorlar. Referansları uzuyor da uzuyor. iki bin yirmi birden beri de yapıyorlarmış ayrıca da. Bunlar da onların referansı. Müşteri yorumlarını da görüyorsunuz, full yıldızlı. Bu kısımda ise örnek çalışmalarını görebilirsiniz. Fiyatlandırmaları vesaire de yazıyor. Yani A'dan Z'ye her şey var burada. O zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Auson Roleplay'deyiz. Auson Roleplay'de biliyorsunuzdur zaten kendi sunucum. Şimdi tanıtımını yapmıştık. Bu sefer de bir rol virüs yapacağız. Şimdi konu oğlum yavaş. Şimdi sevkiyat var. Biraz zor dönüyordur. Şimdi sevkiyat var. Sevkiyat hazırlık olarak her şey var ya. Yavaş lan yavaş. Bağıralım yavaş diye. Çakallarımız falan var. Panjurlu çakallarımız. Özel arabamız var çünkü. Şimdi sevkiyat için silah getirmeye götürme falan olayını rol, rol çevireceğiz yani. Normalde bunlar hani hadi yaptık geçtik olur. Biz bunu role çevirelim. Uçacağız herhalde ya. Tır sürmek kadar zor bir şey yok ya. İlk mekanımıza gidiyoruz. İlk mekanımızdan dorsemizi alacağız. Sonra diğer Range Rover ile ikinci mekana gideceğiz. iki yüze kadar çıktık yavaştan. Tır da bayağı hızlı. Ama bir tek freni sıkıntılı ya. Maksat flash falan atayım diyorum. O yüzden desem ne yapsam ne yapsam. Şu arabalarınızı koymayın ya. Biraz o koymuş. Bu arada şu an bu videoyu izliyorsanız sevkiyata çok çok az kalmış demektir. Sevkiyat rolünde hazır olun o yüzden. Heh, o, o görememişim adamları ya. Yine dörtlülerimize gidiyoruz. Şöyle kıpkırmızı bir dorsemiz var. Sevkiyat da bunun olacak. Olmadı iki tane tırla yapacağız sevkiyatı. Şimdi dorsemiz olduğu için daha da dikkatli olmamız lazım. Çünkü tır şaha kalkabiliyor. Allah, hemen kayıyor tır daha. Benim frenler tutmuyor hacı. Sunucumuzda mal varlık ve birlik yardımları aktif. Mal varlığı da yüz yirmi yüz otuz arasında veriyoruz silahsız bir şekilde. Ben şu öndeki Range Rover sürüyorsam yolu uzatmıştık. Ne oluyor oğlum? Heh, ben geçiyorum ortaya yine. Ufak bir takla falan attım o yüzden. <laughs> Heh, geldi. Geri kaza atlattığıma şükrediyorum ya. Aha Allah. <laughs> Düşünemedim bunu ya bir saniye. Şimdi bunu nereye koyacağız? Heh, şöyle. Üstü sürter şöyle koyalım. Rol icabı malzemeye bakalım. Sağ ve sol elleriyle dorse kapaklarını zorlayarak açar. birdeki birde ikideki atalım da. Dorse açılmıştır.
İçeride, içeride onlarca kutu ve kutuların içerisinde silahlar bulunmaktadır. Malzemeleri iyi koymuşsunuz. Umarım kırılma gibi bir durum olmaz. Durum olmaz diyelim. Beni sıkıştırmayın, beni sıkıştırmayın. Umarım. Kapakları tekrar kapatır. O halde sevkiyat gününü bekleyelim. Benim ufacık işim var, hemen geliyorum. Deyip de videoyu kapatalım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Sevkiyat videosu da gelecek. Zaten Mert abim de video çekecek. Ama olsun, benim kanalda yükleyeyim de bir çekeyim dedim. İki taraftan da iki bakış açısından da iş izlersiniz orada. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.